Merhaba. Türkiye'de nasıl homeopat bulurum ve homeopati nasıl ilerliyor, nasıl gidiyor konusuna biraz ışık tutmak istedim. Çok sevdiğim hem öğrencimiz olan hem de arkadaşım olan Serdar Büyüközer, çok da güzel kitapları var. 2 tane kitap yazdı. Hakikaten herkesin anlayacağı dilde homeopatiyi anlatıyor. Instagram'da homeopati öğreniyorum diye bir sayfası var. Orada Türkiye'de bugüne kadar homeopati eğitimi almış ve lisanslı olarak, yani doktor olarak resmen çalışanların listesini sunuyor. Aynı zamanda homeopatik remedy, yani ilaçları bulabileceğiniz eczaneleri yazıyor. Lütfen oraya bir girin bakın, bu çok önemli. Bunun yanı sıra bir homeopatla çalışmak bir tek homeopatın elinde olan bir iş değil. Ne demek istiyorsun diyebilirsin. Bu bir takım çalışması. Homeopat sen ne kadar kendinden açıp sorunlarını anlatır, paylaşırsan sana o kadar yardımcı olur. Çünkü homeopatın görevi daha önce dediğim gibi dedektiflik. Ama sen eğer söylemezsen, paylaşmazsan o hayalinden bu böyledir diyemez ve sana yeteri kadar yardımcı olamaz. Onun için bu takım çalışmasında beraber açık ve net bir dille devam etmek lazım. Aynı zamanda homeopatını seçerken en temelde altta olan bilgi sende şu olsun. Minimum doz, yani en düşük dozda homeopatik ilaç ve tek topçukla. Topçuk da ne diyeceksin şimdi? Bu bizim ilk yardım çantamız. Ve bu yardım çantasında böyle küçük küçük tüpler var. Şöyle tutayım. Şurada görebiliyorsan eğer küçük küçük topçuklar var. Ve böyle bir adetle yola çıkmanı öneriyorum. Bu topçuklar neden yapılmış diye soracaksın. Laktozdan, süt şekerinden yapılmış. Üzerine bahsettiğim gibi homeopatik ilacın özü damlatılıyor. Laktoz intoleransım var diyen çok çıkıyor. Hiçbir şekilde o tarz bir etkisi olmuyor. İçin rahat olsun.
Homeopatınla buluştuğun zaman ilk anamnezde 1-1,5 saat kadar çalışacaksınız. Burada mümkün mertebe açık ve doğru bir şekilde enformasyonu karşıya vermeye çalış. Ondan sonra homeopat zaten bir analiz yapacak. Ve bu analizden sonra sana bir homeopatik ilaç yollayacak. Bunu almaya başladıktan en az 15 günle 30 gün arasında tekrar bir araya gelip muhakkak bir kontrol dediğimiz kontrol yapmanız lazım. Bunun da amacı yaşam gücünün aldığın homeopatik remediye nasıl bir reaksiyon gösterdiğini homeopatın anlamasıdır. Bazen hiç reaksiyon göstermeyebilir. Bunun sebebi de yaşam gücünün çok zayıf olmasıdır. O zaman homeopat başka bir yöntemle gidecek. Sen herhangi bir değişim hissettiğinde homeopatınla bunu derhal görüşmelisin. Çünkü bu bir takım çalışması ise iyi iletişim şart. Ve bunun bir süresi var. İlk başta belki 15 günde, 20 günde bir görüşürken semptomlar, rahatsızlıklar hafiflediğinde aralar da açılıyor. Bu demek değil ki tamam her şey bitti, benim hiçbir geldiğim şikayetim yok, benim artık homeopata ihtiyacım yok gibi düşünebilirsin ama öyle değil. Biz atalarımızdan gelen birçok enformasyonu taşıyoruz ve senin yaşın kadar günlük gazeteden bahsediyorum hep ben. Sıra sıra duruyor. Orada yukarıdan aşağıya doğru inmemiz lazım. İndikçe senin yaşam gücün çok daha güçlenecek. Çünkü eğer senin bir havuz olarak kendini görürsen, homeopata gittiğinde o havuz kabarcıkları olan, pis kokan, üstü çöp dolu, altı birçok şeyle, tortuyla dolu olan bir havuzun var. Onu homeopat yavaş yavaş temizleyecek. Ve yaşam gücün ve yaşam kaliten arttıkça hayattaki akışın da mükemmelleşecek. Onun için sıkıntıların azaldığında homeopatını bırakma. Yola devam. Daha kaliteli ve gelecek için daha iyi nesiller oluşturmak adına homeopatiyle yolculuğuna devam et.